Merhaba arkadaşlar. Bu bir istek video.
Evet, adı ise Minişler A V M'de.
İyi seyirler.
Hmm. Üstümü giyineyim. Harikayım. Lena uyanıp mutfağı dağıtmadan önce bir kahvaltı hazırlayayım.
Hmm. Üstümü giyineyim. Minişler A V M'de.
Onu bekleyeyim.
Çok leziz. Hmm, ellerine sağlık.
Hmm, önemli değil. Ben çok doydum.
Ben de. Ee, o zaman...
Bugün, Bugün alışveriş merkezine gitmeyi düşünmüştüm ama olmaz değil mi?
hmm. Aslında bakarsak giyecek kıyafetlerimize ihtiyacımız var. Ayrıca eve birkaç tane daha eşya alabiliriz ve yiyeceklerimiz de gitgide azalıyor zaten. Bence gidebiliriz.
Bu harika.
Ama sakın kıyafet alışverişinde abartma. Sana yüz euro vermiştim, hepsini harcadın.
Ew, sen vermedin ki.
İkimizin parasıydı ama hepsini harcadın.
Ew. Neyse ya, abartmam, merak etme.
O zaman hemen gidelim.
Tamam. İşte burası.
Hadi eşyalara bakalım.
Tamam. Ben bir ayna alacağım.
Bir sürü aynamız var ya, yani kocaman bir aynamız var.
Ee, ama kendimi görebilmek için birkaç tane aynaya ihtiyacım var.
Ah Elizabeth. Neyse tamam. Hadi gel kasaya gidip ödeyelim.
Ne? yüz, yüz euro değil ya.
Ama yirmi euro.
Ne biliyorsun?
Baksana etiketinde, etiketinde yazıyor. Merhaba hanımefendi. Ee, bu ayna ne kadar? otuz euro.
E, ama etiketinde yirmi euro yazıyor.
Ee, o geçen yıldı. Değiştirmeyi unutmuşuz da.
Hmm.
Peki sen otuz euro ver. Peki bu ne kadar? O da yirmi beş euro. Peki.
Aa, neden ben daha pahalı alıyorum? Neyse ya.
Çünkü bu ayna İtalyan malıdır. Çok özeldir yani.
Hı, peki. Hadi gidelim.
İyi günler.
İyi günler.
Ee, torba alabilir miyiz?
poşet alabilir miyiz?
Ee, poşet alabilir miyiz?
Torba Ee, e, poşet.
Ee, tamam.
Poşet,
Poşet alabilir miyiz? Evet, şurada olacaktı. Ee, bir tane daha. Hı, tabii.
Teşekkürler.
Önemli değil.
Size iyi günler. İyi günler.
Hadi gel buradan kıyafet alalım.
Sakın yüz euro harcama.
Peki. Şunu alacağım, şunu alacağım, şunu da, şunu da, şunu da.
Bunlar bin euro eder.
Aa bak bende bundan var.
Ama sakın onu alma, yine alma. Çünkü zaten evde tam yirmi çift aynı kıyafetinden var. Ve hepsinin toplamı belki yüz elliyi geçiyordur.
Hem ben bu kurdeleyi alacağım.
Ben de bunu... Bir dakika. Yine mi kurdele?
<laughs> Başka zaman giyerim ya.
Her neyse tamam. Hı hı.
Bunların ikisi de beş euro olduğuna göre toplam on euro.
Tamam, sen beş, ben beş vereyim.
Ben de onu diyecektim. Alın, bunu alalım.
Doğru re- yemek reyonuna.
Lena! Ben patlamış mısır alacağım.
Ben de fındık alacağım.
Peki. Ha. Ee, bu üç buçuk euro, bu üç euro.
Tamam, sen üç buçuk ver, ben de üç vereyim.
Bence artık eve gidelim.
Peki.
Bence aldıklarımızla öğle yemeğini yiyelim.
Ee, peki. Ben biraz tokum ama peki sen bilirsin.
Yanında bir şey içer misin?
Yo, hayır sen.
Ben de.
Ben çok yoruldum. Yatak odasına gidiyorum. Şunu da çıkarayım.
Ben de. Ben de çok yoruldum.
Hmm.
Kamera arkası.
Kamera arkası. Ee, poşet.
Tor, torba, poşet, poşet.
E, torba. Yani evet, alabilir miyiz?
Poşet alabilir miyiz?
Ee, evet, burada vardı. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bu bir istek videoydu.
İzledikten sonra abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.